Kedi olarak yaşayacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak ağaç kazarak başlayalım. Miyav sesini de unutmadık tabii ki de. Kurt zorluydu. Kedi kolay. Her yerde ağaç bulabiliriz. Altı tane yeter de artar. Bundan Creeper korkuyor. Yani Creeper yaklaşmaz yanımıza. Bu da buna bir şey verdi. Ama ne? Ay, kuvvet kalmış. Hadi bakalım. Madene girelim. Ha! Doğru. Kediler yüksek bir yerden düştüğünde ölmezler. Bunda da gece görüşü var. Bak yine bir şey verdi. Şanslıyız ki lava düşmedik. Lavda değişiklik var gibi. Bunlardan da şey elde edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere başarım aldım. Yine miyav sesi ekledik. Demirlerimizi kazalım. Kazalım, kazalım. Altı tane. Şimdi bir, iki, yo, bunlar işe yaramaz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz. Bunun yukarısında su mu var? Dur.
Genellikle su damladığında yukarısında su gibi bir şey olması lazım da. Ama bu sefer yok. Hadi demirimi ver. Kötü haber, bize demir lazım. Orada üç tane daha çıkarsa kova yapacağım. Sebebi lav uzun dayanabildiği için. Ve çıktı. Hatta daha fazlası çıktı. O zaman gidelim lav alalım. Tabi bayağı tehlikeli olacak bu. Az daha lava giriyordum. Odun kullanmayacağım. Aa, neredeydi madenlerin yeri ya? Kaybettik iyi mi? Şu yukarıda olabilir aslında. Evet, burada gibi bir his var. Hislerim burada olduğunu söylüyor. Ve aynen öyle. Şimdi lavımızı koyalım. Lav uzun dayanıyor. İlk demirimiz tamam. İkinci demirimiz de tamam. Üçüncü tamam. Demir kazma tamamlandı. Şimdi sıradaki kovayı alabiliriz herhalde. Nedense etrafta bir mob bile yok. Dur bakalım.
Yok, envanter mob canlanması var aslında. Garip. Şimdi fırınımızı alalım. Baltamızı yapalım. Şimdi buradan gidelim. Nereye gidelim? Elmas bulmaya. Ve burası iyi bir başlangıç. Çok güzel bir başlangıç. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda mineshaft bulduk. Uzun bir gezintinin altından mineshaft bulmak çok iyi. Ay, creeper. Bakın. Kaçıyor benden. Benden kaçıyor. Ama vursam bir saldıracak ki. Ay, lav var. Sensim var. En iyi özelliği bayağı hızlı. Ödümü kopardın. Aa, garip. Lavda yanmayan ilk kedi. Ya Allah Allah. Evet arkadaşlar, uzun bir gezintiden sonra yine mineshaft bulduk. Hmm, yiyecek. Hop. Keşke elmas olsa. Ne garip. Bir şey arıyorsun, bulamıyorsun. Oha. An Vay canına. Oyun hatasına bak. Vay. Oyun hatası gerçekten garip. Ama oyun hatasını kabul etmem. Heh, bir tane daha oyun hatası. Bir tane daha oyun hatası.
İlerlemeye devam. Evet arkadaşlar. Uzun bir yolculuktan sonra her zaman gibi bunu kıralım. Kemik lazım olur. Altın elma. Tahta da lazım. Hadi elmas çıksın artık. üç saat aramak istemiyorum. Evet arkadaşlar, buradan gezin tozun et yap. Vallahi bunu buldum yine. Demir var. Güzel. Elmas mı o? Elmas buldum. Sonunda elmas. Elmas buldum. Evet arkadaşlar, herkes beni izlediği ve dinlediği için de çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Elmasımı ver. Seni gidi zombi seni. Bulduğumuz eşyalar da bunlar. Herkese iyi günler dilerim. Bay bay.